Hazreti Meryem anamız işte bu karı kocanın ihtiyarlıkta elde ettiği bir çocuktur. Yaşlanmış bir kadın çocuk doğurabilir mi? Allah dilerse doğurur. Hazreti Zekeriya da ihtiyarladıktan sonra çocuğu oldu. Hem hanımının hem Zekeriya'nın yaşı 90'ı bulmuştu. Normalde fizik kurallarına ters. Ama Rabbi la tezerni ferdan ve ente hayrul varithin ayeti kerimesiyle apaçıktır ki ölmeden önce Allah'tan evlat isteyen Hazreti Zekeriya ihtiyarlamışken hanımı da ben kocamış, bu yaşlanmış halimle çocuk mu doğuracağım, bu nasıl olacak ey Zekeriya diyor. Cenab-ı Hak dilerse her şey olur. Hazreti Meryem de işte böyle bir anne babadan İmran ve Hanne'nin çocukları olarak değerli seyirciler dünyaya gelir. Hazreti İsa'ya kadarki bölümünü arz etmiştim. İsa Aleyhisselam'ı doğurunca halk onu kınamış. Ey Harun'un kardeşi, ey Harun'un kız kardeşi, sen çok içimizde namusuyla, şerefiyle bilinen bir kızdın. Sen bu çocuğu nereden elde ettin? Bu çocuk nereden oldu deyince Hazreti Meryem susacak ve küçük kundaktaki annesinin kucağındaki bebek Hazreti İsa konuşacak. Ben Allah'ın kuluyum diyecek. Ben Allah'ın kuluyum. Annesini temize çıkaracak, insanları Allah'a kulluğa davet edecek ve Allah'ın apaçık bir mucizesi olduğunu ilan edecek. Hazreti Meryem, Hazreti İsa'yı büyütürken önce onu amcasının oğlu Yusuf, o da Beyt-i Makdis'in hizmetçilerinden. Beyt-i Makdis'in hizmetkarlarından olan Yusuf marangozdur meslek olarak. Onu önce Mısır taraflarına giderler. Bir rivayete göre Mısır topraklarında Hazreti İsa buluğ çağına, ergenlik çağına gelinceye kadar Mısır'da yaşar. Bu rivayetlerdeki farklılıklar şundan. Hazreti İsa döneminde ilk İsa'nın çocukluğuyla ilgili herhangi bir detay bir bilgiye sahip değiliz Kur'an-ı Kerim'de. Peygamber Efendimizin hadisi şeriflerinde de çok açık bir şekilde bu konuda sahih ve sarahaten bir kayıt bulamıyoruz. Ama o devirden gelen bilgiler Hazreti İsa'yı insanlar babasız doğdu diyor, inanmıyorlar.
İsrailoğulları Filistin'deki, Kudüs'teki, Beyt-i Makdis'in etrafındaki yaşayan İsrailoğulları Hazreti Meryem'e bir türlü inanmadılar. Hatta büyük çoğunluğu Meryem anamıza iftira attılar. Bunun mutlaka bir babası var, sen onu saklıyorsun dediler. Ama gerçekten babasız doğmuştu. Allah öyle söylüyor. Hazreti İsa hakikaten babasız doğmuştur. Allah'ın bir mucizesidir o. Yani insanlar İsa ile imtihan edilmiştir. Onun babasız doğduğuna inananlar ve onu Allah'ın oğludur diyerek Allah'ın ayetlerinin dışında kendi kafalarınca yol icat edenler. Kuranı Kerim gerçi onlara gereken cevabı veriyor. İslam alimleri diyor ki eğer İsa aleyhisselam babasız doğduğu için Allah'ın oğlu oluyorsa Hazreti Adem hem babasız hem anasız doğmuştur. O zaman Adem de Allah'ın oğludur. Niye demiyorsunuz? Hazreti Adem'e niye Allah'ın oğlu demiyorsunuz? Haşa. Ki biz diyoruz ki Adem peygamberimiz evet Allah'ın kuludur. Üstelik Adem cennetten gelmedir. Adem'in hayatı dünyada başlamadı. Adem'in hayatı cennette başladı. Adem Aleyhisselam cennetten dünyaya gönderilmiş bir canlıdır. Havva annemizle birlikte. Değerli kardeşlerim, sevgili seyirciler, kıymetli dostlar, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber dostlarından olan, peygamber kardeşlerinden olan İsa aleyhisselam, Hazreti İsa, annesi onu iftiraların, haksızlıkların ve ona zarar verme korkusuyla İsrailoğulları korumak için Mısır'a gitmiş olabilir. Evet, bu olabilir. İsa aleyhisselam kendisine iftira edilen bir toplumda yaşaması zordur. Allah kimseyi iftiraya uğratmasın.
Amin.
Allah bizi iftira eden de etmesin. İftiraya uğramak da çok zordur. İftiraya da uğratmasın. Değerli kardeşlerim, hakikaten taşıması zor. Yusuf peygamberi düşünsenize, 12 yıl hapis yatmış adam. 12 yıl bir iftiraya hapis yatmış. Hazreti Yusuf peygamber yalan yere. Zordur yani.
Hazreti Meryem anamız oğlunu alır, Mısır tarafında yaşar. Sonra tekrar gelir. O marangoz Yusuf dedikleri amca oğlu onlara sahip çıkar. Marangoz Yusuf olarak bildiğimiz o da zaten Hazreti Meryem'in amcaoğlu olduğu için o da Hazreti Davud peygamberin soyundan. Hazreti Süleyman peygamberin soyundan. Harun'un kardeşi derlerken de Hazreti Musa'nın abisi Harun kastedilir. Yani Hazreti Harun'a nispeten, Harun da İsrailoğullarındandı. Onun kız kardeşisin sen, peygamberdir sizin soyunuz. Bu çocuk nereden oldu ey Meryem diye Meryem'i zor duruma düşürüyorlar. Hazreti Meryem çocuğuyla Filistin'e geri döner. Hazreti İsa büyür. İsa Aleyhisselam bizim bildiğimiz yetişkin çağdayken ona peygamberlik verilecek. Yani 30 yaşlarında. Zaten 2-3 sene sonra da bu çarmıha gerilme olayı olacak. Hazreti İsa'yı çarmıha geremediler. Bizim inancımız bu. Hristiyanlık inancıyla bu konuda ayrı düşünüyoruz. Çünkü onların ilahiyatı farklı şeyler söylüyor. Biz İslam'a göre Kur'an-ı Kerim'de, Peygamber Efendimizin hadisi şeriflerinde ve bize Peygamberimizi ve Kur'an'ı doğru anlatan, güzel anlatan, İslam'ı yaşamış bizden önceki bu işin ehli alimlerin görüşlerinden sapmak bizi de sapıtır. Değerli kardeşlerim, çünkü yani biz şununla nerede buluşabiliriz? İsa Allah'ın oğludur. Hazreti Meryem de Allah'tan bir parça doğuran kadındır diyorlar. Haşa. Allah korusun. Bu inanış, bu fikir bir Müslümanda olamaz. O fikirde olanlar ahirette onun hesabını verir. Biz İslam'a göre inandığımız için biz de kendi inandığımızın hesabını veririz. Biz Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmediğine inanırız. Allah Hazreti İsa'yı çarmıha germek istediklerinde o azgın topluluk, Allah Hazreti İsa'yı onların aralarından çekti, aldı, göğe çıkardı. Onlar Hazreti İsa diye İsa'yı ihbar eden münafık Hazreti İsa'nın yerine çarmıha gerildi ve o hakikaten öldü.
Hazreti İsa ölmeden önce annesini kime emanet etti? Hazreti İsa Aleyhisselam'ın arkadaşları vardı. Havarileri. Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. İsa'ya iman etmiş Müslümanlar. Nasıl hani bizim peygamberimizin ashabı var ya sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ebu Bekir gibi, Hazreti Ömer gibi, Hazreti Osman gibi, Hazreti Ali gibi radıyallahu anhum. Allah hepsinden ebediyen razı olsun. Onlar gibi nasıl ki Peygamberimizin zamanındaki Müslümanlar var, Peygamberimize omuz veren, İslam davasına güç veren, destek veren, havariler de Hazreti İsa ile birlikte mücadele eden kahramanlar. Allah onlara rahmet eylesin. Allah'ın selamı onların üzerine olsun. Cenab-ı Hak bizi onlarla cennette komşu eylesin. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın havarilerinden Yuhanna. Yuhanna hem Hazreti İsa'dan sonra en uzun yaşayacak havarilerdendir. Hem de Hazreti İsa'nın bu zalimler Hazreti İsa'yı çarmıha germe kararı alıp her yerde Hazreti İsa'yı aramaya başlayınca İsa Aleyhisselam arkadaşları içerisinde annesi o anda İsa peygamberin 50 yaşındaydı. Meryem anamız daha 50 yaşında genç bir kadın. Yani çok yaşlı değil. 50 yaşlarındaydı Hazreti Meryem. Hazreti Meryem'i Yuhanna'ya emanet etti. Yuhanna, Hazreti Meryem'in bundan sonraki hayatı da ilginç. Yani hem Hazreti İsa göğe kaldırılacak, İnşallah yine inancımıza göre Hazreti İsa kıyamet kopmadan önce dünyaya yeniden gelecek. İslam'a göre dünyaya adaleti yeniden hakim kılacak Hazreti İsa. 40 gün müdür, 40 yıl mıdır, ne kadardır bilmeyiz onun iktidar süresi, hükümranlık, yeryüzündeki adaletle kıyamet kopmadan önceki büyük alametlerden Hazreti İsa'nın gelmesi. Hazreti İsa Aleyhisselam Deccal denilen zalimle de mücadele edecek ve ona galip gelecek. Hazreti İsa Aleyhisselam kardeşlerim göğe kaldırılınca annesi Meryem'i Yuhanna'ya emanet etti. Yuhanna daha sonra İsa peygamberimiz göğe kaldırıldıktan sonra yüzyıllar boyunca Hazreti İsa'ya düşmanlık devam etti. Öyle Hristiyanlar, o günün Müslümanları yani.
O günün Hristiyan olup Müslüman olan, İsa'ya iman eden ateşi elinde tutmak gibi bir şey. Cahil, kaba ve iktidarı elinde bulunduran kral, imparator çok hain ve merhametsiz. Nerede bir Müslüman görse öldürüyor, işkencelerle öldürüyor. Onun için Hazreti İsa'nın havarileri çeşit çeşit diyarlara gittiler. Mesela bizim İzmir'deki Efes, Yuhanna geldi orada yaşadı. Hristiyanların bir grubu şuna inanır. Hazreti Meryem, oğlu İsa peygamberimiz tarafından Yuhanna'ya emanet edilince Hazreti Meryem'le beraber onun bakımını üstlenen, peygamberinin anasına ölünceye kadar bakma sözü veren, diyelim ki bizdeki Hazreti Ebu Bekir'e benzeyen, Hazreti Ömer'e, Hazreti Osman'a, Hazreti Ali'ye benzeyen Yuhanna, Hazreti Meryem'i aldı bu tarafa, bizim Ege'deki ta Filistin nere? Dikkat ediniz. Efes topraklarına geldi. O zaman ora bir medeniyet merkezi. Hazreti Meryem'in orada öldüğüne inanılır. Onun için Hristiyanlarda bazı gruplar hacı olmak için Efes'e gelirler. İzmir Efes'e gelirler. Orada hacı olmaya gayret ederler. Onların inancında. Ama bu konuda güzel araştıran hocalarımız olmuş. Ben doğrusu Diyanet Vakfımızın İslam Ansiklopedisine baktım. Meryem Anamızın hayatıyla alakalı. Orada çok güzel bilgiler de var 29. ciltte. Kardeşlerim, Hazreti Meryem Kudüs'te yaşadı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.